Yamaç paraşütüdür. Ee, insanı uçuran en hafif, en ekonomik hava aracıdır. Sıra dışı sporlardandır. Ekstrem bir spordur. Ee, buradan e, uçmuyoruz. Burada almış olduğumuz eğitimlerin gereği yer çalışması yapıyoruz. Rüzgara karşı kanadı üzerimizde tutmaya çalışıyoruz. Belediyesinin de yardımlarını alıyoruz. Ee, İzmir'de birçok uçuş tepesi olmasına rağmen biz Manisa Saruhanlı'da, Çınaroba'da uçmayı tercih ediyoruz. Kışın üşümüyoruz. Ona göre ekipman giyiyoruz. on iki ay e, uçmak mümkün İzmir'de. Bu sporu yapmak için eğitim şart. Eğitim almalıyız. İzmir'de İzmir Yamaç Paraşütü Okulu e, öğretmenleri bu hususta yetkilidir. Onlardan eğitim alabiliriz. Eğitim e, yedi gün sürüyor. E, hava durumuna göre maksimum iki haftada eğitim bitmiş oluyor. Herkes uçabilir. Alt yaş aralığı on altı, üst yaş aralığı yok. Kendine güvenen herkes uçabilir. İzmir'de İzmir Yamaç Paraşütü Okulu, İzmir Yamaç Paraşütü Derneği'nin irtibat kurularak bu spor yapılabilir. İzmir'de Bayraklı sahilinde antrenman yapıyoruz. Manisa Çınaroba'da da yaptığımız zamanlar oluyor. Ben iki bin dokuzdan beri yamaç paraşütü sporu yapıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Yamaç paraşütü sporu malzemeleri çok ucuz değil, çok da pahalı değil. Artık yerli markalar da oluşmaya başladı. Maya var yerli marka, Vertigo var, Fly Aygün var. Artık yerli üretimler de başladı. Daha rahat, daha ucuz bulabiliriz. İzmir'de İzmir Yamaç Paraşütü Okulu, İzmir Yamaç Paraşütü Havacılık Spor Kulübü Derneği ve e, çok sık gittiğimiz e, Paraşüt Cafe House'tan e, bize iletişime geçebilirsiniz.
İnsanoğlunun uçabileceği en uygun hava taşıtı diyebiliriz. Yamaç paraşütü. Biz buradan uçmuyoruz. Biz burada e, uçma ya da inme sırasında, kalkma ya da inme sırasındaki yaşanabilecek tehlikeleri bertaraf etmek için yer çalışması yapıyoruz. Eğitim, eğitim. İzmir'de birçok uçuş tepesi var. Çandarlı'dan Bozdağ'a kadar. Fakat biz çoğunlukla Manisa'nın Saruhanlı ilçesinin e, Halitpaşa Çınaroba mevkilerindeki yaklaşık üç yüz elli dört yüz metre yüksekliğinde tepeden uçuyoruz. Hem tedirgin olmayacak kadar alçak hem de orada istediğimizi yapabiliyoruz. Çok rahat uçuşlar gerçekleştiriyoruz. Kışın üşümüyoruz çünkü İzmir ve çevresinde yılın on iki ayında rahatlıkla uçabiliyoruz. Ayrıca uçarken de üşümeyeceğimiz ekipmanlar giyiniyoruz. Kışın Manisa ve İzmir'de on iki ay uçabiliyoruz. Hava koşulları çoğu zaman uygun oluyor. Herhangi bir problem olmuyor. Uçarken uygun ekipman giydikten sonra kışın yazın hiç fark etmiyor. Yamaç paraşütü eğitimi Kalk, in başlangıç eğitimi yedi gün, yedi günde biter. yedi gün ile on dört gün arasında yeterli olur. Pahalı değil ama ucuz da değil. Standartlara göre Türk üretim firmaları var, yabancı firmalar var. Tabii Türkiye'de üretildiği için daha uygun ekipmanları da tercih edebiliyoruz. Duruma göre değişir. Yaklaşık tahmini üç ila dört bin arasında pilot olduğunu düşünüyoruz. Ege bölgesinde sekiz on bin civarında olabileceğini tahmin ediyoruz. Eğitim önemli, her şeyde olduğu gibi eğitim önemli. Eğitim alınmasını öneriyoruz. Manisa'da MASHAVK, yani Manisa Sportif Havacılık Kulübü olarak biz arkadaşlarımıza destek olmaya hazırız.
Merhaba, ben Sercan Kelek, Manisa Sportif Havacılık Kulübü MASAV pilotuyum. Yaklaşık sekiz yıldır e, aktif olarak uçuyorum. Bu sporu yapıyorum sekiz yıldır. Ona göre ekipmanımızı giyiyoruz. Yani kışın da yapılabilir bu spor. Ye- yeterli ekipmanı, e, kıyafetlerimizi giydiğimiz sürece burada bir yer eğitimi yapıyoruz. Aslında birçok insan bizi burada uçmaya çalışıyor gibi görüyor ama öyle değil. Biz burada yer eğitimi dediğimiz e, eğitimleri yapıyoruz. Tepede herhangi bir sıkıntı yaşamamak için kalkış öncesi e, onları tolere etmek adına burada bu tür eğitimler yapıyoruz. Manisa'da, Manisa'nın Saruhanlı ilçesine bağlı Halitpaşa kasabasının Çınaroba adında bir köyün tepesinden uçuyoruz. Bu bölgede yapılabilecek en güvenli, bu spor açısından en güvenli ve eğitim açısından, yani deneyimli pilot da olsanız, başlangıç pilotu da olsanız kendinizi geliştirebileceğiniz çok uygun bir alan. Pahalı denebilir ancak uçmak istiyorsanız en uygun maliyetli spor bu diyebilirim.
İsmim Süleyman Erdoğmuş, kırk beş yaşındayım. Ee, bu spora yeni başladım. İki haftadır eğitim alıyoruz. Burası Bayraklı sahili. Şu anda hocalarımızla beraber yer eğitimi yapıyoruz.
Merhaba, ben Başak. İki haftadır eğitim alıyorum. Ucuz değil, pahalı da değil. Uçmak için en uygun spor. Eğitim yedi gün ancak hava koşulları sebebiyle bizim on beş güne kadar uzadı şu anda.
İki aydır yamaç paraşütü sporuyla ilgileniyorum. Ee, bir ayda eğitimi tamamladık.
Ben Mehmet Akparlak, yaşım otuz sekiz, bir yıldır yamaç paraşütü sporuyla ilgileniyorum. Çeşitli sporlarla uğraşıyorum. Normalde bir haftalık bir eğitim olmasına rağmen ben on iki günde tamamlayabildim. Ondan sonra da uçuşa uygun hale geldim. Yaklaşık bir senedir yapıyorum. Pahalı bir spor değil aslında, küçük bir takım tavizler vererek yapabileceğiniz bir spor. Burada ekipleri araştırırken önce iyi bir okulun olmasına çok dikkat ettik. Burada İzmir Yamaç Paraşüt Okulu ile beraber çok fazla referans aldık ve sorduğumuz insanlar da çok yönlendirdiler. Güvenlik bizim için çok önemliydi. O yüzden bu İzmir Yamaç Paraşüt Okulu ile çalışmayı tercih ettik. Onlarla beraber çalışıyoruz.